Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selam. Xİaomi Redmi Note 9 kurulumu nasıl yapılır onu size paylaşacağım. Telefona format attıktan sonra ya da cihazı sıfıra alırken kurulumu nasıl yapılır onu size paylaşacağım. Evet, şuradan Türkçe'yi buluyoruz. Türkçe diyoruz. Oklarla devam ediyoruz. Kullanıcı sözleşmesi gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyorum diyoruz. SIM kartı kontrol ediliyor. SIM kartı olmadığı için bunu atla seçeneği kullanacağız. Wi-Fi'ye bağlayabilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde kurulumu yapılsın diye. Şu göz işaretine tıklayın. Wi-Fi karakterleri belli olsun diye. Aşağıdaki okla devam ediyoruz.
İzzet, para bırakır giderim ben.
Sadi abi 5 dakika bekle, geliyorum. Hayır bekle, geliyorum, bekle. Bir şey söyleyeceğim sana. Bekle, geliyorum şimdi.
Bekle, geliyorum. Ya arabayı ben çalışır bıraktım ısınsın diye.
Ama bak kimliğini alacağım, bir şey söyleyeceğim sana. Bekle az. Evet, uygulamaları, verileri kopyalamayın. Kopyalama diyorum.
Telefon ediyoruz. İnternet bitmiyor ya. O değil bir yerdeyiz. Allah razı olsun, şimdi görüyorum rüzgar meselesi. Telefonum mu? Şey,
O işini yapabiliyor yani.